Basın mensubu arkadaşlar, şu hanımefendilere bir müsaade eder misiniz oradan? Şu hanımefendilere müsaade edin. Hanımefendiler. Şimdi bakın hanımefendiler, şu bak şu koridordan, kısa yoldan hemen şuradan çıkabilirsiniz bakın. Şurayı bir açın. Basın mensubu arkadaşlar şurayı açın efendim. Bir zahmet. Hadi birbirimize yardımcı olalım Allah rızası için efendim. Bir zahmet. Heh, tamam şu tarafı. Bir adım şöyle geri gitsek. Çünkü kılacağımız namaz olmayacak. Bir adım geriye lütfen. İstirham ediyoruz efendim. Bir adım geriye.
Muhterem bir adım geri çıkalım.
Bir adım. Şöyle bir geriye doğru. Bir geriye doğru efendim.
Aziz cemaat. Anlayışla karşılayalım. Şu sağ tarafı da müsait açalım. Muhteremler tamam, müdahale etmeyin. Bırakın. Muhteremler. Tamam, tamam.
Cenazeye saygı arkadaşlar.
Tamam muhterem.
Cenazeye saygı.
La ilahe.
Arkadaşlar cenazeye saygı gösterelim arkadaşlar.
Muhterem kardeşlerim müdahale etmeyin. Tamamdır muhterem, gel, gel safa geç. Safa geç. Safa geç.
Arkadaşlar basın mensupları, sizler yavaş yavaş çıkın. Arkadaşlar bir saniye lütfen, bir saniye. Arkadaşlar cenazeye saygınız olsun lütfen. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar bir saniye sakin olur musunuz lütfen? Lütfen sakin olun. Değerli vatandaşlar, arkadaşlar lütfen sakin olur musunuz?
Arkadaşlar tamam arkadaşlar. Tamam tamam.
Bir saniye hocam, bir saniye. Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen sakin olur musunuz? Cenazeye saygınız olsun lütfen. Lütfen. Arkadaşlar.
Muhterem kardeşlerim, burada cenaze var. Cenazeye saygı göstermek mecburiyetindeyiz. Geri çıkalım, geri çıkalım. Muhterem kardeşlerim, geri doğru çıkalım. Sakin olun. Tamamdır. Geri çıkalım muhteremler.
Muhterem kardeşlerim, saf düzeni alınız. Saf düzeni alınız. Namaza duruyoruz, saf düzeni alınız. Muhterem kardeşim, tamam safa geçin, safa geçin. Tamam, tamam, bırak sen bize, biz halledeceğiz. Bırak, bırak, muhterem kardeşim.
Emre, tamam baba burada.
Muhterem kardeşim.
Çalışamıyorum ya.
Arkadaşlar cenaze namazına geçiyoruz. Lütfen saf düzeni alalım. Cenaze namazına geçiyoruz arkadaşlar. Hadi baştaki cenaze, lütfen safa geçin. Lütfen safa geçelim efendim. Hadi saf düzenine geçiyoruz. Namaza başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim.